Evet, şimdi ne yapsam, herkes ölü, bir tek
Ben de yardıma geldim.
dördümüz kaldık. Sen oğlum sen gibisin. Aa, ne oldu, basım oluyor sanki. Ah, tekrar hoş geldin Last TV Man. Bana o kadar kim ne bileyim.
Vah!
Ne oluyor lan?
Hayır.
Oha oha. Adam öyle bir upgrade almış ki. Neyse. Püf, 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 püf.
Arkadaşınıza sıktınız. Aa.
Durun. Sıkmayın. Ne kadar sıkarsanız o kadar bize artı.
Puh.
Aa.
Bir tek ben mi kaldım, ben de varım.
Oy, iyi indirdi kanka.
Öyle mi? O zaman al bunu.
Ha?
Ah, ah. Daha bu yeni başlıyor. Gel gel, daha tuvaletleri öldüreceğiz.
Aa, ne oldu? Bir dakika, hayır, o kişi parazitlenmiş. Ne? O kişi mi parazitlendi? Evet öyle. Aa, hayır hayır, saldıracak. Ateş et. Aa, teşekkür ederim. Oğlum sen nasıl upgrade'lendin? Öyle bir upgrade'lenmişsin ki.
Evet.
Oğlum upgrade mi değil? Sadece boyanmışsın.
Evet. Resmen Hulk'a benziyor.
Evet, kolların aynı Hulk gibi. Aa,
Çıkartacağım.
Ateş et kanka. Pa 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 pa.
Puh, aa.
Aa, lan tutabiliyor muydu? Enayi bak, şurada yukarıda aslı detayın kolu var ya, görmedin mi?
Şimdi Gel buraya.
Görmedim.
Aa.
Hayır. Aa, teşekkür ederim Last TV ver.
Sen kaçmamız lazım. Aa.
Kas, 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 kas. Kasabildiğin kadar kas. Kes. Kas. Ne oluyor?
Yere yat, parazitini çıkartacağım.
Ya da geri vazgeçtim. Kasmayacağım. Ah. Ah, pat, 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 pat. Ah.
Al bunu.
Ha.
Gelin buraya.
Gelin buraya.
İşte böyleydi. Şimdi o grubun yanına gidiyoruz. Hazır mısınız? O grup tehlikede.
Evet.
Titan Speakerman sen upgrade'lenmişsin.
Ben
Konu düzelmiş bile.
evet ya sen de. Bazı kişiler gitsin bence. Ben gelmeyeyim, burayı koru.
Ben gidiyorum. Oha, her yer karma karışık. Ben de geldim. Çünkü ben de vardım toplantı.
Biz de geldik.
Bu seni. Speakerman de geldi. Başka bir iş kaldı mı? Kara gelsin. Hop, ben de böyle geldim. Ben de şöyle geleyim. Ben de geldim. Hadi. Biz her zaman olalım ama bu sefer olmadı. Ben de böyle değişik bir upgrade olarak geldim.
İşiniz bitti kameramanlar ve TV'menler ve speakermanlar.
Bir dakika oğlum, sen bizden değil miydin? Mafya tuvalet.
Aslında değildim. Ah.
Her şey
Gelin. Pa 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 pa. Aa.
Oo, boyuna göre birisiyle savaş dostum.
Ah. Ah.
Ses dalgası.
Bunun bedelini ödeyeceksin.
Kulağı patladı. He? Hayır. <clears throat> Gel buraya. Aa. Ah.
Dur. Dur. Arkadaşınızı istiyor musunuz?
Bana göre hayır. Çünkü ben asla altı. Çünkü parazitliyim.
Arkana bak. Aa, ah.
Ah.
Burada dur. Aa.
Vakum tuvalet gelir ve hepinizi atar. <gasps> İndirdim lan büyük bir şey sonunda. Parazit gel lan buraya.
Asit. Aa. Pa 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 pa. Ne sen de söyle çok.
Bir tek o kaldı. Onu yok etmeliyiz. Ben halledelim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aa.
Gel buraya. Seyf kameraman gücünü göreceksin. Ah.
Oo,
Hayır. Aa.
Böyle yok olursun. Titan TV ben sen sadece istedin. Oğlum ben daha yeni geliyorum. Aynen neyse. Diğerleri nerede? Geldim.
Ortam temizlenmiş duruyor.
Diğer
Aynen temizlendi. Aa.
Bunu paraziti kalkmadı mı? Oha! Adam güçlü sıktı lan Titan'dan. Parazitini çıkartın bayıltarak.
Hayır. Çıkarttım.
İyi.
İyi iyi tamam. Bu savaşta kazandım.
Şimdi her yer temizlendi. Bir tek cesetleri kaldırmalıyız ve iyileştirmeliyiz.
Kankalar ben de geldim savaşa.
Aa, Dark Speakerman hoş geldin.
Oğlum sen gelene kadar savaş bitti. Neyse belki savaş çıkarsa yanımızda bulunsun.
Belli olmaz. Her an çıkabilir yani. Yani belli olmadığı sürece
Bilmiyoruz.
bilmiyoruz. Aa, geldi bile. Geldi geldi. Bak geldi, sinirli gel.
Gel buraya. Aa, o nasıl bir vuruştu lan?
Kız tokatı.
Pa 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 pa.
Aa.
Gel buraya. Ah. Bye bye. Sif kameraman ne yapıyorsun? O bize lazım, yapma. Nasıl lazım? O çünkü sorgulayacağız onu. Ne sorgulamasından bahsediyorsun? Çünkü o bir düşmanımız. Onu sorgulamamız lazım. Upgrade alıyor musunuz diye ya da başka bir şey yapıyor musunuz diye. Artık ne olursa olsun sorgulamalıyız. Ya adam yaşıyor mu da şu an?
Belki yaşayabiliyordur Sleep kameraman. Hadi dediklerin doğrudur da. Upgrade alıyorsunuz diye sorgulamak nedir? Hayatımda böyle bir soru görmedim ama. Aa!
Oha. Lan Titan Speakerman gitti.
Lan benim gözüm yok lan. Vaa.
Gençler bir şey yapar mı? Yapmıyor kişilik.
Aa, hehe, üstünüze böyle çullanırım ha. Gel lan buraya.
Neyse ben yapsam. Nerede?
Dur. Lan adama bir şey olmadı.
A, o
Aa, iyi. Bir dakika lan o gene.
A, lan. Ne oluyor lan? Gençler, yanımızda bir TV man var mı? Var. Çabuk gelin, ısınlanıyoruz. Dur geliyoruz, bekle.
Benim yanıma da bir kişi gelsin. Ben.
TV Man'in yanına koşun. Çünkü TV Man'in yanında ısınlanın.
Kaç. Benim yanıma da gelin. Geldik. Geldik. Aa, hayır, Steve kameraman. Aa.
Ben onu almaya gidip geliyorum.
Beni unuttu.
Aa, oha, yürü git. Aa, bunu da alsam yeter, bir de bunu. Seni de almaya geldim. Aa, şey, ismi.
Beni almadınız. Aa.
Gerçekten. Aa, çok göz. Çok göz, özür dilerim.
Şimdi
Kasamıyorum. Hey tuvalet gel. Onu bas edemezsin.
yardım edin. Aa.
Hayır hayır.
Ah, yardım.
Dedi uyuyor.
Ah.
Direkt aldım.
Arkasına geçtim. Kaç. Pu pu pu.
Kalsın kalsın. Saldırmayın.
Parazit. Ah.
As. Helikopterler üstü.
Ya. Aa.
Ne oluyor lan? Allah!
Gel lan hayır.
Gerçek oğlum.
Anca kaçarsın. Aa. Aa, oğlum bizim gözümüz yok lan enayi. Aa. Baban kılıcımın tadına bakar.
Peki gücünüz yoksa nasıl görebiliyorsunuz? Neyse, çok değişiksiniz.
Vaa, lan o ne lan? Mini minnacık bir helikopter mi? Aa.
<coughs> Burayı bilmiyor değil mi? Dur, burayı bilmiyor değil mi? Bence evet ya.
Selamun aleyküm. Abi hadi bilmiyordu. Saldırın.
Bence dedim enayi.
Aa.
Neyse saldır Titan Speakerman, onu hallet.
Gel buraya. Hayır.
Saldır.
Vay. Aa, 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 aa.
Aa, ha. Çok kötü.
Aa.
Gel.
Oğlum yarı kişimiz gitti. Çift kameraman gücü. Aa.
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 Sip kameraman kafama niye basıyorsun ya?
Aa. Git lan.
Upgrade'si asla upgrade almışsın, gene yandı süper.
Aa.
Aa, parazitini çıkarttım.
Pu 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 pu. Paraziti bu orada değil ki enayi.
Nerede ki?
Arkamda.
De tamam. Allah! Söylediği için teşekkürler.
Parazit. Aa.
Hadi. Ah be, tutmadı gene.
Aa.
Birisi onu oyalasın, ben onun parazitini çıkartsam. Aa, hadi ya. Aa, aa.
Aa.
Hadi hadi, geldim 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 geldim. Çıkarttım çıkarttım, son anda çıkarttım. Niye bayıldı? O tekrar kendine gelir Şef kameraman.
Evet, kamera.
Tamam.
Aa. Yürü git.
Aslı düşüş ölmemişti mi?
Yo, sabahtan beri can.
Aa!
Aa! Roket tuvaletler mi? Neyse çok acıtmadan.
Oo, intikam vakti.
Aa! Dur geri çekeceğim seni. Gel lan buraya. Gel lan. Hayır. Ben nereye götürüyorum beni? Aa!
Onlar nereye gidiyor lan?
Ölüm makinesi vakti.
Bir tek biz kaldık.
Lan
Ben yalnız.
Aa!
Zime. Ne? Sen niye yardım etmedin?
Afrodite.
Bu kadar upgrade almışsın. Bu da tuvalet yardım etseydi. Yok bir şey. Ben de yardım etmem.
Astro Decay'ın gücünü göreceksin Titan Siva. Bu nasıl bir güç lan? Neyse ki upgrade almamışsın. Aldım ya enayi. Lan! Gel lan o zaman buraya. Aa! Onun aynısından bende de var. Çekirdek. Aa, tutamadım. Gel buraya.
Ben Titan TV'me yardım etmeye gidiyorum.
Abi adam öldü. Sen gelene kadar. Oho.
Belki tekrar uyanır. Nereden biliyoruz?
Bakalım gözüne. Yok, uyanmıyor. Yani aslında
Bir tek ben ve diz kameraman, buket tuvalet ve şep kameramanla kaldı. İnanamıyorum. Bir de mutant tuvalet.
Oyalıyor.
Ben de varım. He. Görmedim.
İmdat! Birisi bana yardım etsin.
Yardım etmeye geldim.
Şu anda parasını öldür.
Aa, öldürdüm. İyi misin? Aa!
Gel buraya seni gidi pislik. Tuvalet. Sen ben yardım et. Ah. Son anda. Ben de geldim. Sen gelene kadar adam ölecek. Arkana bak. Vay. Aa. Kucakladılar beni. Bu nasıl bir şey? Aa. Ölme vaktin geldi. Lan
Şimdi sizi bir yere göndereceğim iki kameraman. Ya da dördünüz, beşiniz ya da altınız ya da yediniz olsa. Sizi böyle gönderiyorum. O yerde dikkatli olun, tamam mı? Ben de buradaki herkesi iyileştirmeye çalışacağım. Ben iyiyim. Biraz kasaldayım.
Şimdi ah.
Tamam Titan Speakerman. Hadi o komuta yiyeceksin. Tamam.
Aa,
Burası oh my god. Burada bayağı bir şey dönmüş. Bence de oğlum bu ne? Burada bir sürü şey dönmüş ya. Allah.
Aa, upgrade.
Yardımcı olak. Biz niye yardım?
Upgrade'im çıktı.
Oh my god.
Aa.
Vallahi ben dayanamam. Vallahi sadece pat pat pat. Oğlum bu sektik. Aa! Bu ne biçim güç? Neyse ben de geldim. Aa! O şekilde hatırlıyorum ben.
3 lazer hatta 4 lazer aktif. G-Man Sual Astro Paraziti orada değil. Aa! Tut tut.
Anca oturma zaten. Ayağımı yiyeyim.
Ya abi.
Halil'le sıra çantana işemiş kokuyor.
<laughs> Ya abi. Ya video çekiyoruz, mahvetme.
Tabii orayı keserim.
YouTube Kanalıma göndersin.
Aa, kolum.
İyi misin Titan TV Man?
Aa, beni de tuttu. Aa.
Al sana. Oh.
Astro Paraziti girme. Girdim.
Geri sıktı ki. Aa.
Aa.
Girmeyeceksin ki, zorlama. Zorlayacağım, zorlayacağım. Bana ne? Al sana.
Aa. Siz çabuk kaçın, biz
Biz kassak iyi olur zaten.
Siz kaçın.
Aa, iyi misin? Ben gidiyorum oraya. Hayır Titan Speakerman gitme. Ben de geldim Titan TV Man, Titan TV Man.
Sen TV ver. Sen gelene kadar arkadaşın oldu. Hayır. Pu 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 pu.
Bir tek ben kasmadım. Pat pat pat. Pat. Pat.
Ne yapıyorsun?
Bana bir şey olmaz.
Gel Tuttum.
Kalkanım var. Görmüyor musun iskeleti?
Evet, tuttum.
Hayır. Aa!
Ama yukarı düşmek. Yürü git lan. Aa.
Ben şu kolu kasılsam iyi olur. Kolu kontrol. Kendim derdim. Neyse kas kas kas. O ne oldu bize? Kassak iyi olur.
Gel buraya sen şey.
Onu rahat bırakın. Aa, ne yaptığını sanıyorsun Titan TV Man?
Parazit, parazit, parazit.
Hayır, hayır, hayır. İki kılıçlı bir sürü televizyonu Aslı detayının kolu olan bir TV Man'i nasıl sıkayım ki? Bir de Titan.
Gel buraya.
Bırak beni. Aa. Aa, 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 aa.
Buna da bir parazit koyarız herhalde. Şimdi.
Yani iki titan
O kadar az.
Partitlenmiş mi? Evet. Dur, daha diğer bölümleri de gösteriyorum.
Biz burada niye bekliyoruz? Önemli anın gelmesini çünkü Titan TV'de. İyiymiş. Selam Titan TV.
Önemli an kim? Dur, göreceksiniz.
Titan TV sana da.
Aa, hayır buymuş. Ah, ben kalsam iyi olur. Allah.
Pu pu pu. Kaçtı.
Geldi.
Ne yapsın sanıyorsun? Neyse. Kızmayacağım. Neyse, video bitsin.